Herkese merhaba. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş Ankara At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Ben Mustafa Akbaşlı. Yarınki yayınlarımızı yine e, yarınki yayınımızı yine Ganyan Pro üzerinden yapacağız. Buranın sitesi ve çok güzel de bir site. İnşallah siz de buradan e, çalışmalarınızı yaparsanız çok başarılı sonuçlar alacağınıza inanıyorum. Ee, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, elimizden geldiğince her gün yayın yapmaya çalışıyoruz. Geçenlerde Şenol da vardı. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Ee, zaman zaman Onur'u soruyorsunuz. Onur Tokgöz'ü. Ee, şu an için arkadaşlar Onur yayın veremiyor çünkü vakti yok. Vakti olduğu zaman da artık tekrardan bizlerle birlikte olacak ama yaz sezonu onun işine uygun değil. Yani iş anlamında çok yoğun olduğundan bizimle birlikte olamıyor ama inşallah Bursa yarışlarında önümüzdeki dönemde yine Onur Tokgöz'le de yayınlarımız olacak. Ee, yarınki yayınlara geçerken de yine beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Özellikle kanalımız için bu önemli. Zaten ücretsiz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz verdiğimiz bir yayın. Ha, WhatsApp grubuna da gelmek isteyenler varsa, ben bütün yarışların şablonlarını istiyorum diyen varsa da o da sıfır beş kırk dört yedi yüz altmış altı yetmiş beş on beşten bana ulaşabilirsiniz. Şartları sorabilirsiniz. Yarın günün ilk ayağında ben bir bankoyla başlayacağım. Bu isimde bir numaralı Mike Catherine. Ee, Safkan'da Müslüm Çelik var ki Safkan'ın geçen senelerde Ankara'da yaptığı yarışlarını hatırlıyorum. Adana'ya da gelmişti. Dişilere de ait bir yarış yetmiş beş handikapla sahaya çıkacak ki yetmiş beş handikap burada neredeyse yani yetmiş beş handikapın üzerinde bir Safkan zaten bu yarışta koşamıyor. Ee, bakıldığında da grupta bir kilo farklılığı anlamında yedi, sekiz ve dokuz nolu Safkanlarla birazcık aralarında bir kilo farkı var ama diğer safkanlarla eşit diyebilirim. Ee, bunların içerisinde tabii Prenses Emika rakip gibi görünüyor. Orada da M S Çelik var Bakar ekürüsünden. Yani onun dışında da böyle aman aman bir safkan göremedim. Ee, M. Catherine'e rakip olabileceğini düşüneceğim. O yüzden yarın günün ilk ayağında da biraz risk alacağım. Çünkü diğer ayaklar da bayağı zorlu. Ee, eğer ilk ayağı atlatabilirsem yarın gün özelinde altını yakalamaya çok yaklaşırım diye de düşündüğümden günün birinci koşusunda bir numaralı Mike Catherine e, grup üzerindeki hem handikap hem koşuları bakımında grubun üzerinde olduğunu düşünüyorum. O yüzden de banko olarak düşüneceğim. Gün ikinci koşusuna geldiğimizde şart dört bir mücadele ve bin dokuz yüz çimde koşacak bir yarış var. Ee, tabii dişi safkanların da çok fazla ağırlıklı olduğu bir yarış. Buradaki e, bir ve iki nolu safkanların dışındaki bütün safkanlar dişi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok fazla kilo farklılıkları da yok ve buradaki dişi safkanların da yani performansı benim için çok enteresan olacak. Çünkü şart dört bir mücadele ve e, başka yarışlar da vardı ama hiçbiri gitmemiş. Sanki böyle bütün dişi atlar buraya gelmiş gibi gördüm.
Benim de buradaki favorim bir erkek at. O da Delikanlı Poyraz ki tam bir çim atı zaten, yetmiş handikapla da grubun ikinci handikapına sahip. Ve e, son dönem formuyla Hışman Çizik'le maşallah diyelim çok başarılı. E, Allah kaza bela vermesin. Böyle devam etmesini diliyoruz. Delikanlı Poyraz için e, gidişat anlamında da aslında ön tarafta zaman zaman numara alan isimlerden Baba Şadi ve Kaçar Ülfet'le zaman zaman numara alıyor ama tabii hiçbir Delikanlı Poyraz gibi ön tarafa gidip isteyen ve tempoları kuran değil. O yüzden ben de net favori iki numaralı Delikanlı Poyraz. Daha sonrasında dört numaralı Kaçar Ülfet. Ee, Urfa'da yani Doğu illerinde aslında bizim izlediğimiz bir safkan. Yarın Ahmet Çalı, Çelik'i almış üzerinde ve Delikanlı Poyraz da bakıldığında iki handikap daha yüksekte. Yani yetmiş iki handikapta. E, şartlı yarışlarda benim bakış açım biliyorsunuz zaten. Handikap anlamında yüksek olan isimlerin e, koşabilecekleri yani yarışlardan bir tanesi. Ve dört yaşlara da ait bir yarış, dişi bir safkan olsa da ben Koç Kaçar Ülfet'te Delikanlı Poyraz'a en yakın rakip olarak görüyorum. Küçük oyunlar için de yeterli arkadaşlar. iki ve dört handikap anlamında da yüksek ve grubun kalite olduğu belli olan isimleri. Ama bunların yanında ben e, bütçeniz dahilinde ve sürpriz yakalamak isteyenler olursa diye beş numaralı Mahmelek, e, o da Doğu illerinden gelen bir isim ve uzun mesafeye de aslında yatkınlığı var. Yarışta bin dokuz yüz çim. E, o yüzden Mahmele'yi de yani Müslüm Çelik'in binmesiyle yazılabileceğini düşünüyorum. Son sıradan da e, bir numaralı Babaşah diyeceğim. Adana'da zaman zaman tempo yarışları yapıp çok iyi gruplarda bile iyi yerlerde yarış bitiriyordu. E, yarın da eğer ön tarafta gitmez ise Delikanlı Poyraz ya da Kaçar Ülfet'ten bir tanesi, ben e, Baba Şadi'nin de ön tarafta o tempoları iyi verebileceğini düşünüyorum. Mustafa Manav da binmiş. E, yarın o da farklı bir yarış gelebilir. iki ve dört küçük oyunlara yeterli. beş ve bir de buranın sürpriz yapabilecek isimleri diyebilirim. Gün üçüncü koşusuna geldiğimizde bin yüz kumda koşacak bir yarış var. Büyük ihtimalle bir numaralı Metal Heart yarın en yüksek A G F'yi alan isim olacak E, gün özelinde ve Vedat Abiş'te son kazandığı ve katıldığı ve kazandığı yarışı da müthiş arkadaşlar. Hiçbir sözüm yok. Fakat ben yanına bir safkan daha yazacağım. Hem orijin itibariyle çok beğendiğim bir isim. Hem Özcan Yıldırım'ın ikinci kere binmesi. Hem e, ilk yarışında bir talihsizlik yaşamıştı ama ikinci yarışında numarayı aldı. Yarışı kazanmıştı. Derecesel anlamda aynı gün içerisinde koşan iki isim var zaten. Metal Heart ve Tajon Malero. Birisi bir on dokuz küsürlerde, birisi de bir yirmi içerisinde bitirmişti. Ee, ama bunların ölçüt olduğunu düşünmüyorum. Yine bunlar ikisi beraber koştuğunda farklı bir yarış olacaktır. O yüzden ben yarın gün özelinde iki safkanı Birbirinden ayırmayacağım. Zaten ilk ayakta da banko yazdığım için burada riske girmek istemiyorum. Bir numaralı Matel Hart benim önceliğim yalnız arkadaşlar. Yani e, burada iki attan illaki tercih yapacaksanız bütçeniz dahilinde bence bir numara daha mantıklı olur. İki numaralı Trojan Melo da en ufak hatasını affetmez. O yüzden bir ve iki yeterli. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde iki bin mesafede koşulacak bir handikap on altı yarış. E, zorluk düzeyli yüksek bir yarış yarın. E, yarışa baktığında gidiş, gidişat anlamında e, ön tarafta bomboş olacak bir Yengiz var. E, yani elli yedi kilo ile sahaya çıkacak. Yine son yarışlarında tabela içerisinde olan bir son parıltı var. Yine son iki yarışını kazanan bir Sungur Alp. E, grubun dört yaşlı safkanı Tu-, Turan Yıldızı. Yine zaman zaman çok enteresan yarışlar yapan beş numaralı Ayhan Bey'im ve e, uzun mesafelerde her zaman başarılı olacağını düşündüğüm yedi numaralı Enfes Tamer. Yani burada bakıldığı zaman aslında grubun içerisinde birbirine denk bir grup. Yani öyle çok aman aman bir böyle birbirinden ayrılmış bir safkan yok ki, kilo farklılıkları da ve handikapları da zaten birbirlerine çok yakın olması da gösteriyor. Ee, benim buradaki favorim de yarın gün özelinde beş numaralı Ayhan Bey'im olacak ki safkan son üçüncü gününde biraz kıpırdadığını gördüm. Zaman zaman bu tarz mesafelerde Ankara pistinde çok etkili yarışlarını izlemiştik. Ee, yarın da neden burada olmasın diyeceğim. Çok uygun bir grubu da bulmuş yani, kendine denk bir grup. Böyle farklı bir e, kalibrede olan bir safkan da görünmüyor burada. O yüzden ben de ilk sıradaki yerini aldı. Daha sonrasında yedi numaralı Enfes Tamer. Tabii ki Ahmet Çelik var üzerinde. E, yarışında e, nasıl diyeyim, uzun mesafeli olması ve kum pistte devamlı iyi yarışlarında gördük bu safkanın. E, doğudan geliyor. Doğuda da zaman zaman iyi yarışları vardı. Ben Enfes Tamer'i de ikinci sıradan söyleyeceğim. E, sekiz numaralı Yengiz. Az önce bahsetmiştim. Yani gidişat anlamında çok avantajlı. Ön tarafta bomboş kalabilir. Yani virajı belki üç boy dört boyda dönebilir. O yüzden Yengiz'i de yazmakta fayda var. Bu üç isim bende öncelikli. beş, yedi ve sekiz. Daha sonrasında iki numaralı Turan Yıldızı. Ertuğrul Cankılıç'ın çok böyle etkin bir formu var ve Turan Yıldızı'nın da Adana'da çok güzel yarışlarını izlemiştik. Yarın de neden olmasın diyeceğim ki çok formda bir e, apranti ile sahaya çıkacak ve e, uzayan mesafede lehine diyebilirim. E, çok güzel bir orijine sahip zaten. Turbo diş şeker orijiniyle Safkan farklı bir yere geliyor bende. Son sıradan da altı numaralı, pardon son iki sırayı da altı numaralı Sungur Alp ve bomboş kilosuyla dokuz numaralı Son Parıltı'ya vereceğim. Burada biraz zorlandım çünkü çok denk bir grup arkadaşlar. Ama önceliğim beş, yedi, sekiz küçük kuponlar için. Daha sonrasında bütçeniz dahilinde iki, altı ve dokuzu da değerlendirebilirsiniz. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde bin iki yüz kumda koşulacak bir yarış var. Ee, burada da benim net favorim beş numaralı Ömer'in oğlu. Ee, Safkan hayatının ilk yarışında zaten bir üçüncülük elde etmişti mi? Müthiş bir yarış koşmuştu. Daha sonra sonrasında koştuğu iki yarışında da bence e, Safkan biraz rokluk yaptı. Yani e, o düşündüğümüz şeyi yapamadı. E, şöyle bir bakacak olursak da Safkan'a bir Dilbağ takısı da eklendi. E, son yarışında da sanırım e, üzerinde Ahmet Çelik olması lazımdı. Bir bakacağım ona da. Pardon, Ercan Çankaya vardı. E, bin mesafeli yarışta yarışı nasıl diyeyim bıraktı diyebilirim. Ama ilk hayatın ilk yarışındaki o kapalı gözlü kulaklık Dilbağ ile yaptığı o bin yüzü bir on yedilik yarışının arkadaşlar ee, takısına geri dönmüş. Ve Velat Demir'i de almış üzerine. Yarın da Ömer'in oğlu benim net favorim olacak. A G F sıralamasında da gerilerde çıkabilir. Bakın. O yüzden de yarın bu safkana çok dikkat diyorum. beş numaralı Ömer'in oğluna. Daha sonrasında iki numaralı Belalı Çibek son yarışında kazanır kadar iyi koştu. Çok farklı bir yarış koştu, onu söyleyeyim. O yüzden ben Belalı Çibek'e yani ikinci sıradan şans vereceğim. üç numaralı Demir Alpan hem Ahmet Çelik'i almış üzerine ilk yarışı üçüncülük. Gümbür gümbür İsa Kız, yani müthiş bir orijine sahip. Yani bu safkana da çok dikkat diyeceğim. Yarın beş, iki ve üç benim çok çok önde tuttuğum isimler. Yani olmazsa olmazlarım. Yani ben çok küçük bir kuponla yapsam bu iki safkanı, şu üç safkanı da yazmak yani bir e, gerekiyor diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. E, daha sonrasında burada sürpriz arayanlar, hani farklı bir at gelir mi diyenlere çok enteresan bir isimden bahsedeceğim. O isim de on numaralı Taşlı Tepe. Hayatının ilk yarışında biraz e, safkan dışarılarda kaldı. Tampon yedi. Hani çok fazla yarışın içine giremedi ama sonlarda o dinç girmesi o e, fotoya beni etkiledi. O yüzden de bu son, yani çim pistte yedinci olan bir isim. Ama yarın kum pist ve bin iki yüz mesafede çok farklı bir yarış gelebilir. Galobunu da çok beğendim. Onu da yazmakta fayda var. on iki numaralı Ayaz Defne. Ee, burada koşan iki tane dişi isimden bir tanesi ve Müslüm Çelik var üzerinde. Üçüncülüğünde de yarış derecesi e, yeterli. Yarın onun da şansı olacaktır. Ee, yine dokuz numaralı Serdeniz ikincilik yaptı Adana'da. E, beyaz bir safkan böyle dışarılardan geldi. Güzel de bir sprint attı ama geçemeyeceği rakipleri vardı. Ama yarın Özcan Yıldırım biliyorsa bir bildiğim vardır. E, yazmakta fayda var. beş, iki ve üç benim çok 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 önde tuttuğum isimler arkadaşlar. Yarın yazmakta fayda olacak ilk üç isim. Daha sonrasında on numaralı Taştepe, on iki numaralı Ayaz Defne ve dokuz numaralı Serdeniz'de değerlendirilebilecek isimlerden. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ikinci altıyı da tabii sonlandırıyoruz. Alternatif bir banko adayım var burada. iki numaralı Battle for Glory son katıldığı ve kazandığı yarışında çok güzel bir birincilik elde etmişti. Ve yarın da e, yine çok iyi bir yarış gelecektir. iki numaralı Battle for Glory'den Vedat Abiş kazanmıştı. Yine devam ediyor. Grubunda yetmiş üç handikapla en yüksek handikapına sahip ismi e, şart dört yarışa girmesi yani bu yüzdendir diye düşünüyorum. Ve Battle for Glory'de alternatif bir banko adayı olarak öneriyorum. Bunun dışında bir numaralı Handsome King. Adana'da ben bu safkanın e, eğerleme yerine gittiğimde gördüm. E, safkan gerçekten çok etkileyici bir fiziğe sahip ve e, çok iyi yerlere gideceği de belli. E, Safkan'ı yarın Battle of Glory'ye en yakın rakip olarak gördüm ki e, bu mesafede Adana'da, bu mesafeye yakın bir mesafede Adana'da kazandığı o öldürücü sprint yaptığı gün aklımda halen ki o gün altmış bir kiloydu ve grup e, handikap on altı ya da on beş bir yarıştı. Çok böyle kilo farklılıklarının olduğu bir yarışta çok iyi koşmuştu. O yüzden Handsome King'i de en yakın rakibi olarak yazacağım. Burada yani değişik bir safkan var. Ee, yani ne zaman ne koşacağını ben daha kestiremedim. Ee, farklı da bir isim. Ama yarın da eğer bütçeniz varsa bu isme de bir çarpı atın derim. E, çünkü çok şeyler de beklenen de bir isimdi ama hani yarış hayatına başlayıp devam ederken ama bir türlü olmadı e, diyebilirim. O isim de altı numaralı Unreal Engine e, hayatının ilk yarışında Ankara'da koşarken iyiydi ama yetmiş sekiz günlük aranın arkasından Özcan Yıldırım'ın binmesi de enteresan bir durum. Ama tabii bu konuştuklarımızın hepsi iki numaralı Battle of Glory'nin performansı ve Handsome King'in performansına göre. Eğer ki bu iki safkan yani kötü koşarsa Unreal Engine de devreye girer. iki alternatif banko adayım, en yakın rakibi bir. Daha sonrasında altı numaralı Unreal Engine. Handikap on dört bir mücadele günün yedinci koşusu ve bin beş yüz kumda koşulacak bir e, yarış. Ya ben çok kalite gördüğüm bir isim var burada. Hayat, yani son yarışını kazanırken o kazandığı yarışında da ben banko olarak söylemiştim. Double Heart, e, Torok Miss Helin yani müthiş bir orijine sahip ve o gün kazandığı yarışında da ön tarafa çıkıp tempoyu alıp çok rahat bir birincilik elde etmişti. E, hani ne kadar sprint yaparsanız yapın geçilmeyeceği belliydi. E, ama ben Mustafa Kan aslında biraz daha çime yatkın olduğunu düşünüyorum ama tabii maiden sonrası bir handikap on dört yarış bulmuşlar. İlla ki koşacaklar yani. Ee, o yüzden de Ahmet Çelik'in binmesi de tesadüf değil. Daha sonraki yarışlarda yine Ahmet Çelik'i bu safkanda görebiliriz. Ee, yarın ben de E, gün özelinde bir banko olarak düşüneceğim isim olacak yedi numaralı Double Hearts. E, yani ikinci altında iki tane banko düşünüyorum arkadaşlar. Bu isimlerden bir tanesi de yedi numaralı Double Heart Ahmet Çelik'i almış ve yani kazanmaya da yani en yakın isimlerden bir tanesi diyebilirim. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde bin iki yüz kumda koşulacak bir yarış var. Geçenlerde ben e, yine banko oynamıştım. bir numaralı Supersonic o gün yani çok iyi koştuğu halde bir türlü o yarışı kazanamamıştı. Ama yani bin iki yüz kumda e, rakiplerine baktığımda tabii ki e, iyi safkanlar da var. Ama şimdi derecesel anlamda baktığımda bu safkan birazcık gruptan farklı görünüyor ya. Yani e, hayatın ilk yarışında bin yüz mesafeyi bir on altı içerisinde koşması, daha sonrasında bir yirmi dört içerisinde bir bin iki yüz mesafe koşması safkanın aslında derecesel anlamda da e, gruplarla pek alakası olmadığını, meydanda durmasının çok da e, yani sürmeyeceği anlamına gelir. Ki bir gümbür gümbür temsilcisi, bir Kaysberg tarafı, bir koş kızla da anneden e, bir koş kız yavrusu. Ben yani kazanacağını düşünüyorum. Çok fazla zorlanacağını da düşünmüyorum. Ön tarafta iki üç gidip e, rakiplerinin hemen virajla birlikte liderliğe atıp üç dört boy falan kazanır diye de düşünüyorum kendi içimden. Tabii bunları böyle kafamdan geçiriyorum. Yani Süpersonik'te gün özelinde banko olabilecek bir isim. Günün dokuz Günün son konusu koşusuna geldiğimizde handikap on altı bir mücadele ve bin dört yüz çimde koşulacak bir yarış var. Ee, ve benim favorim de yedi numaralı Didem Hanım. Ee, Safkan'dan Ankara pistinde zaman zaman çok enteresan yarışlar oluyor ki yarın de on altı günlük bir aradan geliyor. Ee, Safkan'ın kilo anlamında da çok büyük bir avantaja sahip olduğunu söyleyebilirim. Ee, kırk beş handikapla yarışa girecek. kırk beş handikap önündeki isimlerin hepsi altmış handikapta ve yüksek kilolarla koşacaklar. Alt gruba da baktığım zaman benim hani bu kiloda koşup da yani elli kiloda koşup da işlerinde en kaliteli at hangisi dersem de Didem Hanım derim ki Didem Hanım'ın geçen sene bu sahada buradaki rakiplerin birçoğunu geçtiğinde görebilirsiniz. Ee, yarın da Safkan ilk defa pardon ikinci defa göz koruyucu, dil bağı, kulaklık e, ve kapalı gözlükle sahaya çıkacak ki daha önce de Safkan bir kere bununla çıktı. Çünkü Safkan'da bir sapma sorunu var. Böyle bir sağa sola gitme, e, bir yarış içerisinde e, değişik şeyler yapabiliyor. Ama yarın Mücahit Bayır'la güzel böyle bir bekleme yapıp bu grubu geçebilir arkadaşlar. Onu net söyleyeyim. Yarın Didem Hanım'a dikkat. Daha sonrasında üç numara, dört numaralı Sabıka Tay İstanbul'dan geliyor Safkan. Sentetik pistte yaptığı yarışlar iyiydi ama çim pistte de e, Safkan'ın ben yarın uyum sağlayacağını düşünüyorum ve yarışta Didem Hanım'a en yakın rakip olarak dört numaralı e, Sabıka Tay'ı gördüm. bir numaralı Esin'in kızı tabi e, geçen seneki formundan uzakta ama ön tarafta eğer istediği tempoları verebilirse Mehmet Salih Çelik'le Safkan her an devreye girebilir. O yüzden ben bir numaralı Esin'in kızını da üçüncü sıradan söyleyeceğim. Ee, yarın zaman zaman çok etkili yarışlarını izlediğimiz bir isim var. üç numaralı Balberf'in. Ee, bu Safkan da sürpriz yapabilir ama ön tarafta dediğim gibi tempoları eğer ki Balberf'in belirler. Çok da üstüne giden olmazsa çok farklı bir yarış gelebilir. iki numaralı Semendin gücü geçenlerde ee, güzel bir yarış yaptı. Kazandı kazandığı yarışta da Fatih Rüstem Bebek vardı. O gün için geçtiği safkanı buraya koysak belki de favori olarak çıkacak isim olur. O yüzden e, Semendin gücünü de bence çok hafife almamak lazım. Yine e, altı numaralı Kayıp İnci Mehmet Akyavuz'da sahaya çıkacak. E, son yarıştaki üçüncülüğünü ben çok beğendim. Yarın yine etkili bir yarış gelebilir. Son sıradan da beş numaralı e, Lavinta, Lavin Fırtınası'nı da ekleyeceğim ki Safkan e, o üç yaşlılığında yaptığı yarışları dört yaşlılığında bir türlü yapamadı. E, e, ama ne zaman patlama yapar onu da göreceğiz. Yani patlama yapması da yakın gibi geldi bana. O yüzden onunla bir sürpriz olma ihtimalini düşündüm. Çünkü Hişman çiziği almış üzerine. Bakıldığında da yedi, dört, bir benim önceliğim arkadaşlar. Daha sonra üç, iki, altı ve beş de benim sıra sıra değerlendireceğim isimler olacak. Yarın içinde hepinize bol şans diliyorum. Güzel bir yarış günü sizlerin olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım.